İstanbul'un semtlerinin ilk sakinleri nereliydi? İstanbul fethedildiğinde nüfusu 50 binden fazla değildi. Fatih Sultan Mehmet, şehre Anadolu ve Rumeli'den muhacirler getirtip yerleştirdi. Anadolu'dan ilk gelenler arasında Bursalılar Eyüp Sultan'a, Trabzonlular Bayezid civarına, Çarşambalılar Fatih Çarşamba'ya yerleştirildi. Tireliler Vefa'ya, Kastamonulular Kazancı Mahallesi'ne, Gelibolulular Tersane'ye, Sinop ve Samsunlular Tophane'ye göç etti. Eğirdirliler Eğrikapı'ya, İzmirliler Büyük Galata'ya, Konya, Aksaray ve Karamanlılar, Aksaray ve Fatih'in yeni sakinleri oldu. Niğde Ortaköylüler Ortaköy'e, Üsküplüler Cibali, Yenişehirliler Yenikapı'ya yerleştirildi. Fatih Sultan Mehmet, ticaret hayatının gelişmesi için de Moralı Rumları Fener'e, Ermenileri Langa, Kumkapı ve Hasköy'e, Yahudileri ise Tekfur Sarayı ile Çıfıt Kapısı civarına yerleştirdi. Göçlerle şehir nüfusu 100 bine yaklaştı. Sultan II. Bayezid zamanında da 400 bini buldu. Böylece İstanbul 17. yüzyıla kadar dünyanın en büyük şehri haline geldi. Müslüman nüfus da gayrimüslimleri geçerek %60'a ulaştı.